Arkadaşlar merhaba. Yine kümese geldik. İkinci videoyu çekiyoruz. Sen nereden çıktın kız? Bugünkü videomuzda biraz uçum olsun. Kuşlarımızı uçuralım. Doyurduk ama sabah belki uçarlar. Ben şimdi biraz ee, videoyu durduracağım. Kuşları seçeceğim, ondan sonra devam edeceğim. Güzel bir uçum videosu çekelim. Bakalım uçacaklar mı? Rüzgar var. Bir de kuşlar tok. Ama yine de sizin için bir video çekeceğim. iki, dört, altı tane uçuralım bugün. Çünkü çok rüzgar var burada. Ne olur ne olmaz. Ceren abla bize şimdi kapıyı açsın, kuşları uçursun bakalım. Aç kapıyı sonuna kadar. Aç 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 aç. Şimdi gir içeri. Kuşları kaçır. Gir gir gir. Uçur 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 uçur. Çıkar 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 çıkar. Çıkar. Şimdi ne yap biliyor musun? Şu süpürgeyi al, korkut onları, kaçır. Kış diye hadi. Al süpürge. Kaldır hemen. Kaçır. Şşt. Yürü. Evet arkadaşlar, o kadar binanın olmasına rağmen kuşlar kendini atmıyor. Ama çok rüzgar var. Ciddi rüzgar var.
Evet ya.
Şimdi de ne yap biliyor musun Ceren? İçeri gir. Şu kapıyı kapat. Heh, sonuna kadar kapat o kapıyı. Kapat kapat kapat. Kapat. O kapıyı aç şimdi. Heh, sonuna kadar aç. Açamadı ki. Bak. Onu biraz yukarı çıkarsana kızım bak. Ortala onu. Heh. Bak tuğla var orada. Tuğlayı arkası aç kapıyı sonuna kadar. Aç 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 aç. Aç. Korkma aç. Ha, tuğlayı önüne koy şimdi. Kuşlar bir tanesi burada. Bu çok, çok iyi dönen bir dolapçı.
O bile çıktı.
Ateş dumanın. Gel şimdi dışarı. Hemen o kapıyı kapat. Kuşlar çıkmasınlar.
Bu.
Kapat. Evet.
Allah. Diğerleri de gelmedi ha.
Hı?
Ba- baba bak hala uçuyorlar.
Neredeler?
İki tanesi buraya gitti, iki tanesi buraya gitti.
Şimdi postalar tok, postaları açsak kuşları indirirler. Kuşlar gözükmüyor şu anda. Ha. İki tanesi burada.
Burada iki tane şurada olmuş.
Kuşları kaçırdın Ceren.
<laughs>
Kaçırdın kuşları.
Baba kargalar geldi.
Dur bir tane de Arap atayım. Size damızlık erkeklerden bir tane de Arap atayım ama uçar mı bilmem. Yürü! Uçmaz bu. Bu damızlık. Ama biraz sonra kuşları görürse kalkar. Öyle de bir huyu var.
Alıştırmışsındır.
Evet. Bir tane yaboz geldi.
Baba, bir şey söyleyeceğim.
Ha kızım.
O tahtalar niye hemen uç e, aşağı inebiliyor?
Hı. Kuşları gördü. Hayatta uçmaz. Eş düşkün oldu bu. Bak eş düşkün eş. Uçmaz. Şşt. Kaç bakalım. Hadi yavrucuğum. Uçmaz. Öbürkü kuşlar yok bu arada.
Evet.
Ceren farkında mısın? Dur postaları da atalım.
At.
Kuşlar şu anda yok arkadaşlar. Heh, geldiler.
Um,
üç, dört. Dolapçılar yok.
altı tane atmıştım.
Dolapçılar yok şu anda.
Altı, altı tane atmıştım.
Ceren dolapçılar nerede?
<laughs> Onu bilmem artık.
Vallahi yok.
Gitmişler. Daha yukarı çıkmışlar. Daha.
Baskalar geliyor.
Aa bak bak.
Bak şimdi dur. Gel.
Nereden çeksem?
Gel gel. Gel dolapçılara bakalım.
Dolapçılar derken dolapları mı istiyor?
Bak akıllı kuşuma bak benim. Oraya inecek de bir şeyden korkuyor.
Şey kartaldan mı?
Ama harbi de dolapçılar yok ha.
Abi
Nereye gitti lan bunlar? Kaçırdın kuşları Ceren.
ben kaçırmadım.
Çok rüzgar var ya.
Bunlardan gitmiş olabilirler mi?
Burada Şahin olayı var. Arkadaşlar Şahin çok var hem de.
Neyse ben artık içeri geç.
Şu kran postayı da salalım. Şunları sokalım içeri. Siz girin. Siz şu kabile girsin içeri. Sen çık. Ne var burada? Siz durabilirsiniz.
Ne baba anlattı?
Ha? Bayağı rüzgar var Ceren. Birkaç tane kuş dışarı sal. Çok sert bir rüzgar çıktı. Dolapçılar da rüzgara kapıldı gitti. Baskalar geldi ama. Bakacağız. O yemi yemeyin. O yemi yemeyin. Yemi yabozları attım.
Şimdi dolapçının bir tanesi şuraya geldi. Bakın geldi. Şuradan ufak bir pırıltı vereyim. Şşt. Heh. Bir tanesi geldi erkek olan. Ciddi rüzgar var arkadaşlar. Aşağısı deniz olduğu için kuş tamamen aşağı doğru gidiyor, rüzgara kapılıyor. Bakın geldi. Zorla geliyor hayvan. Kuşlar burada. Bak bak zorla geliyor hayvan. Gel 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 bırak şimdi. Gel. Baksana posta konamıyor. Ama beyazı kayıp şu anda. Yine oğlum. Yine oğlum. Beyaz nerede lan? Beyazı kaçırdın mı? Ne yaptın? Beyazla dişi olan onun eşi. Bakalım gelecek mi? Burada işin en kötüsü ne biliyor musunuz? Bakın. Sahile yakın olduğu için kuş uçurduğum zaman martılar böyle doluyor bakın. Bunların içine kuş uçurmaya çalışıyoruz bakın. Hepsi geldi şu anda benim tepeme. Bakın. Bu daha yarısı bile değil bu kuşların. Bir sürü oluyorlar binlerce. Hadi oğlum in aşağı. Kuşlar geldi ama gerçekten beyaz dolapçı yok. Çok yükseklerde uçuyor. Geçenlerde de böyle kayboldu. Akşam üzeri geri geldi. Bugün de bayağı yükseldiği için rüzgara da kapıldı, kayboldu. Ama gelir. Şahin kapmadığı sürece gelir. Buralarda var mı? Havaya bakıyorum şu anda da kuş. Geldiği zaman videoya devam edeceğim arkadaşlar. Vallahi salmadan biraz kuş çıkartayım diye şu kremi de kaçırdık. Krem İstanbul'dan yeni geldi. Şu ilk defa dışarı çıkıyor. Vallahi billahi inşallah kaçırmayız. Biraz yem atayım. Beyaz yüzüne bir tane daha kuş kaçıracağız. Ama maceralı oluyor. Boş ver. Giden kuş olsun.
Hadi gir kızım sen. Hadi sen gir kızım. Kızım sen gir hadi hadi hadi. Ananı sikeyim. Tövbe tövbe. Alıştı ama ha. Rüzgar var şimdi, Allah korusun. Bir kalkarsa yol alır. Kremi yakaladık arkadaşlar. Kremde sıkıntı yok da beyaz gelmedi ya. Allah Allah. Buna yanan olmuş. Arkadaşlar videoya son veriyorum. Maalesef beyaz gelmedi. İnşallah yarın gelirse video çekeceğim tekrar geldiğine dair. Yani daha önce de gidip uzun süre gelmemişliği var bu kuşun ama kesinlikle kaybetmez kendini. Çok damarlı bir kuşlar. Zaten ateş dumanın kuşları. Ee, yarın inşallah gelir. Hala ben bekleyeceğim onu hava kararına kadar. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşmek dileğiyle.